Kulaklıklar artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası oldu. Yolda, sporda, evde ya da ofiste hepimiz kaliteli bir ses deneyimi arıyoruz. Müzik dinlerken, film izlerken ya da sadece dış dünyanın gürültüsünden uzaklaşmak isterken iyi bir kulaklık gerçekten fark yaratıyor. İşte bugün bu beklentilere cevap verebilecek yeni bir modeli masaya yatırıyoruz. Bugün inceleyeceğimiz model Amerikalı ses teknolojileri markası Skullcandy'nin yeni ürünü Crusher anc 2. Özellikle spor, müzik ve özgürlük mottosuyla dikkat çeken Skullcandy bu modelde yeni nesil aktif gürültü engelleme ve kişiselleştirilebilir ses teknolojilerini bir araya getirmiş. Ayrıca markanın kurucusunun bir snowboard tutkunu olması yenilikçi ve enerjik bir ürüne karşı karşıya olduğumuzun ipuçlarını veriyor ki eminim aranızda Skullcandy'nin kulaklıklarını daha önce kullanmış olanlar da vardır. Crusher anc 2 modeli özellikle bas ağırlıklı müzik sevenlere hedef alıyor ama genel kullanıcı kitlesi de düşünülmüş enteresan özellikleri var gerçekten. Şimdi bakalım kulaklık vaat ettiği performansı gerçekten sunabiliyor. Şimdi gelelim Crusher anc 2'nin tasarımına. Tarzıyla genç ve sportif anlayışı yansıtan cihazın oldukça çeşitli renk yelpazesi var. Skullcandy Crusher anc 2 sadece siyah, beyaz, kahve, mavi, pembe renklerle sınırlı değil. Resmi web sitesinde ve bazı perakende mağazalarda True Black, Bone, Plasma gibi düz renklerin yanı sıra aynı zamanda Hazard ve Real Tree isimli kamuflaj desenli modelleri de bulmak mümkün oluyor. Hatta zaman zaman sınırlı sürüm özel işbirlikleriyle de farklı renklerde satışa çıkabiliyor. Böylece çeşitlilik sağlanmış. Onu söyleyeyim. Görmeniz açısından benim elimde bunlardan siyah ve pembe renkli olanları var. Kulaklığa yakından baktığımızda üzerinde kullanılan mat yüzey sayesinde hem şık görünüm sağlanmış hem de parmak izine karşı önlem alınmış. Bu sayede günlük kullanımlarda temiz kalması gerçekten avantaj. Başüstü bandında ise yumuşak bir kumaş ped kullanılmış durumda. Bunu özellikle olumlu buldum çünkü genelde görülen sentetik deri pedler kısa sürede aşınıp dökülürken kumaş malzeme, burada kullanılan kumaş malzeme daha uzun ömürlü ve konforlu hissettiriyor. Öte yandan kulaklık 332 gramlık bir ağırlığa sahip. Bu ANC kulaklıklar arasında biraz yukarıda kaldığını söylemek lazım bu ağırlık olarak. Ancak kafa bandı ve kulak pedlerinin dengeli tasarımı sayesinde bu ağırlık iyi bir şekilde dağıtılmış. Uzun süreli kullanımlarda rahatsızlık hissi oluşturmuyor. Başınızda sizi sıkmıyor. Düğme ve kontroller açısından da baktığımızda zengin bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Sol kulaklıkta Üzerinde hemen zaten fark edeceksiniz bas kontrol tekerleği var. Bunu çevirerek anında bas seviyesini artırıp azaltabiliyorsunuz. Hatta bastığınızda kulaklık bas seviyesini size sesli olarak da bildiriyor. Bu detay müziğinizi tam istediğiniz gibi ayarlamanıza olanak tanıyor. Yine burada dikkat çeken turuncu tuş da açma kapama ve Bluetooth eşleştirme tuşu olarak karşımıza çıkıyor. Böyle bir turuncuyla fark yaratılmış bu siyah modelinde. Cihazı açtığınızda pil durumu da sesli olarak size söyleniyor. Sol tarafta ayrıca yine baktığımızda USB-C portu ve 3.5 mm kulaklık girişinin olduğunu görüyoruz. Sağ başlıktaki düğmelerde de burada yine kalabalık bir düğmemiz var. Burada da yine müziği durdurup başlatabiliyorsunuz. Telefon çağrılarını cevaplayabiliyorsunuz veya reddedebiliyorsunuz bu tuşlarla. Ayrıca en altta ANC modunu açıp kapatabileceğiniz bir switch de bulunuyor. Onu da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Kulaklık boynunuzda rahatça taşınabiliyor. Kutu içerisinde gelen şık ve su geçirmez kılıf da hem yağmurdan hem de soğuktan koruma sağlıyor kulaklığa. Özellikle kılıfın içinin yalıtımlı olması soğuk havalarda kulaklığı kılıftan çıkarıp taktığınızda rahatsız edici bir his oluşmasını da önlüyor. Üşümüyorsunuz böylece <laughs> diyeyim yani. Bu küçük ama önemli bir detay olmuş. Yine kutu içeriğinde USB-C şarj kablosunun ve 3.5 mm ses kablosunun yer aldığını da söyleyeyim. Son olarak kulaklığın kendisinde suya ya da tere karşı ekstra bir dayanıklılık sertifikası bulunmuyor. Bunu söyleyeyim. Bu yüzden yoğun spor yaparken ya da yağışlı havalarda bu kulaklıkla dışarı çıkmamanızı tavsiye ederim. Ses kalitesine geldiğimizde burada baktığımızda bu kulaklıklarla gerçekten uzun süre boyunca haşır neşir oldum diyebilirim. En öne çıkan özelliği güçlü ve etkileyici bas deneyimi sunması olduğunu söyleyeyim. Standart 40 mm sürücülere ek olarak çift bas sürücüler entegre edilmiş kulaklıklara, özellikle düşük frekanslarda basların gücünü net şekilde hissedebiliyorsunuz. Kulaklığın üzerindeki bas ayar tekerleği de bas seviyesini dilediğiniz gibi arttırıp azaltmanıza imkan tanıyor demiştim. Hatta bası sonuna kadar açarsanız kulaklığın titreşiminin oldukça güçlü hale geldiğinde fark edebilirsiniz. Böylece yüksek bas seviyelerinde keyifli bir şekilde dinleme deneyimi elde edebilirsiniz. Ama bu arada yüksek seslerde bas seviyelerinde seste bozulma ya da cızırtı oluşmadığını da söyleyeyim, merak edeceksinizdir. Bu da gerçekten takdir edilesi bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Evet, genel olarak yumuşak, akıcı ve kulağı yormayan doğal bir ses deneyimi sunuyor kulaklık. Eğer güçlü bas arıyorsanız bu kulaklık sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Özellikle bas seviyesinin yanında titreşimli olması da gerçekten ilginç bir detay.
Bu arada merak edenler için bu iki önemli bilgiyi de vermek isterim. Kulaklıkta bulunan 5.2 desteği ile aynı anda iki cihaza bağlanarak medya ve çağrılar arasında otomatik geçiş yapabilme özelliği de cihazı pratik ve çok yönlü kılan yanları oluyor. Ayrıca kulaklık Bluetooth bağlantısında SPS ve AAC gibi ses kodeklerini desteklediğini söyleyeyim. Yani standart ve kaliteli bir kablosuz ses iletimi sunarken diğer yandan daha üst düzey olan aptX ve LDAC gibi yüksek çözünürlüklü kodek destekleri bu modelde yer almıyor. Onu da söylemek lazım. Skullcandy Crusher ANC 2 Skull IQ uygulaması üzerinden kişiselleştirebilen bir ses deneyimi sunuyor. Bu uygulama sayesinde farklı equalizer modları oluşturabilirsiniz. Kendi ses profilinizi tanımlayabilirsiniz ve kulaklık üzerinden fiziksel tuşlara yeni işlevlerde atayabilirsiniz. Bunu özelleştirebiliyorsunuz. Yani kullanım alışkanlıklarınıza göre kulaklığı kolayca özelleştirmeniz mümkün. Ayrıca Skull-iq uygulaması üzerinden kulaklık yazılım güncellemeleri de alınabiliyor. Böylece zaman içinde yeni modeller eklenebiliyor ya da mevcut işlevlerde iyileştirme yapılabiliyor. Onu da söylemiş oldum. Uygulamanın sunduğu ilginç bir özellik de gerçekten bu çok ilginç. Uzaktan fotoğraf çekme özelliği. Yani Hey Skullcandy take photo şeklinde sesli komut verdiğinizde kulaklık telefonunuza sinyal gönderiyor ve deklanşöre basıyor. Böylece kulaklığı uzaktan kumanda olarak kullanıp anı kaçmadan fotoğraf çekebilirsiniz. Pratik ve eğlenceli bir detay olmuş. Ve diğer yandan kulaklıkta ayrıca yine benim özellikle dikkat çekici bulduğum Tile desteği var. Bu sayede kulaklığınızı kaybettiğiniz bir yerde unuttunuz diyelim. Uygulama üzerinden kolayca yerini tespit edebiliyorsunuz. Bu özellik kulaklığı sık sık yanında taşıyanlar için ekstra bir güvenlik unsuru oluyor. Crusher anc 2 üzerinde yer alan 4 adet mikrofonla aktif gürültü engelleme özelliği sunan bir kulaklık. Uygulama üzerinden hem ANC seviyesini hem de çevresel farkındalık modunu dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz ANC'yi tamamen kapatıp dış ortam seslerini duymaya devam edebilirsiniz veya maksimum izolasyona geçebilirsiniz. Bu ayarları kulaklık üzerinden yine dediğim gibi alt taraftaki switch ile de yine ANC açıp kapatabiliyorsunuz ya da diğer yana sesli komutla da hızlıca ANC açıp kapatmanız mümkün. Burada tercih sizin olacak. ANC performansına gelirsek düşük frekanslı seslerde, yani örneğin motor uğultusu veya uçak gürültüsü gibi seslerde oldukça başarılı bir izolasyon sağladığını söyleyeyim. Ancak orta ve yüksek frekansta, yani insan sesi konuşması veya ani çevre gürültüleri gibi sesler olduğunda konu seslerin bir kısmı kulaktan geçebiliyor, size ulaşabiliyor. Benzer şekilde telefon görüşmelerinde de ortamdaki bazı sesler karşı tarafa iletilebiliyor.
Dahili mikrofon telefon görüşmeleri için yeterli netlik sağlıyor fakat gürültülü ortamlarda bazı arka plan sesleri karşı tarafa kısmen iletilebiliyor. Kulaklığın izolasyonu ise genelde iyi seviyede. Pek tabii ki güçlü bas sürücülerin etkisiyle yüksek ses seviyelerinde müzik ya da konuşmalar kulaklıktan dışarıya da sızabiliyor. Onu söylemem lazım. Açık havada veya spor yaparken bu çok sorun yaratmayabilir ancak kapalı ve sessiz ortamlarda çevrenizdekileri rahatsız etmemek için ses seviyesini düşük tutmakta fayda var. Özellikle toplu taşımada, işte kütüphane gibi alanlarda bu durum aklınızda olsun. Onu da ayrıca merak eden için söyleyeyim. Pil performansına geldiğimizde de Skullcandy Crusher ANC 2 oldukça iddialı bir kulaklık olmuş. Kulaklık aktif gürültü engelleme özelliği kapalıyken tek şarjda 60 saate kadar kullanım süresi sunuyor. Eğer ANC açık şekilde kullanırsanız bu süre yaklaşık olarak 50 saate iniyor. Hızlı şarj desteği sayesinde sadece 10 dakikalık şarj ile yaklaşık 4 saatlik bir kullanma deneyimini elde etmeniz de mümkün. Bu rakamlara baktığımızda özellikle uzun yolculuklar ya da gün boyu kullanım için oldukça yeterli seviyede, ancak belirtmekte fayda var. Yüksek ses seviyelerinde ya da bas ayarı yüksek şekilde kullanımlarda pil ömrü tabii ki bu değerlere göre biraz daha kısa sürebiliyor. Ayrıca ANC ve yoğun bas birlikte kullanıldığında pilin daha hızlı tükendiğinde göz önünde bulundurmak gerekecek. Yani genel olarak baktığımızda aslında Crusher anc 2 pil performans açısından günlük hayatta kullanıcıyı yarı yolda bırakmayacak bir deneyim sunuyor. Evet, sonuç olarak Skullcandy Crusher anc 2 adındaki Crusher ifadesini gerçekten karşılayan güçlü bir bas performansıyla öne çıkıyor. Aynı bas sürücüleri kişiselleştirilebilir ses profilleri ve kullanışlı skull-iq uygulaması bu modeli özellikle bas sevenler için cazip hale getiriyor diyebilirim. Uzun pil ömürde büyük bir artı sağlıyor. ANC performansı segmentinin zirvesinde olmasa da işlevsel ve pratik şekilde çalışıyor. Tasarımda ve görsel açıdan da gerçekten şık bir kulaklık olmuş. Yine taşınabilirlik noktasında da bize bu kılıfıyla beraber özellikle yardımcı oluyor. İzolasyon konusunda yüksek ses seviyelerinde dışarıya ses sızdırması özellikle kapalı alanlarda bir eksi olarak değerlendirilebilir. Onu da söyleyeyim. Fiyatı ne kadar derseniz bu cihazın fiyatı 12.500 lira dolaylarında şu an. Bu piyasa ortalamasına göre biraz yüksek kalabiliyor. Yine de sunduğu kişiselleştirme, yenilikçi bas tekerleği ve genel performansıyla Skullcandy Crusher anc 2 standartların ötesinde bir deneyim sunuyor diyebilirim. Evet, ama bu noktada son karar her zaman olduğu gibi yine sizin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.